Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu haftada güzel bir konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı, beğeni butonuna basarak da bana destek olmayı lütfen unutmayın. Cilt güzelliğinde hangi gül suyu? Özellikle gül suyunun anti-aging etkisi olduğu bilinmekte. Bu eşsiz doğal sudan yaşlılık karşıtı uygulamaların yanı sıra cilt lekelerinde kurtulma amaçlı da faydalanabilirsiniz. Sabahları şiş gözlerle uyanıyorsanız gül suyu ile ıslatılmış bir pamukla göz çevresine kompres uygulayabilirsiniz. Endemik bir bitki, özellikle ülkemizde de çok kıymetli bilinmeyen yüzlerce şifalı bitkilerden bir tanesi, çiçeklerle dolu olan bir bitki. Artık dünyada da Isparta gülü olarak da tanınan Rosa damascena türü olarak bilinen mis kokulu gülümüzdür. Bu gül dünyada sadece ülkemizde ve Bulgaristan'da yetiştirilmektedir. Bulgaristan'a Osmanlı döneminde Türkiye'den gitmiştir. Gül yapraklarında su buharı destilasyonu yöntemiyle yani damıtmayla elde edilen gül yağı ve gül suyu, diğer adıyla gül hidrosolü, kozmetikte ve gıda sektöründe de uzun yıllar kullanılmaktadır. Peki aldığınız gül suyu gerçek mi? Dünyanın birçok ülkesinde dikkat çeken bu ürün kendi ülkemize yeterli ilgiyi görememektedir. Bunun sebebi uzun yıllardır bakkallarda, marketlerde saf su içine katılmış sentetik gül esansının gül suyu adı altında satılmış olması olabilir. Çocukluğumuzda hatırlarım, genelde cenazelerde kolonya gibi ellere dökülürdü. Gerçek gül yağının ve gül suyunun şifalı özellikleri saymakla bitmez. Fakat gül yağının fiyatı şu an orta derecelerde, yani kilogram fiyatı 80.000 TL civarı. Bu yağın cilt güzelliğinde kullanılması çok çok kısıtlanmaktadır. O yüzden cilt güzelliği için destilasyonla elde edilmiş gerçek gül suyunu yani gül hidrosolü kullanılabilir. Gül suyu gül yağı çıkarılırken elde edilen bir üründür. Fakat defalarca destile edilmemiş ve tüm yağı alınmamış gül suyunu kullanmak çok faydalı olur. Özellikle cilt sağlığında faydalı olan gül suyu sivilce ve aknelerde kullanılabilir. Gül suyu başta yağlı ciltler olmak üzere tüm cilt tiplerine uygun bir üründür. Antibakteriyel özelliğinden dolayı sivilcelerde, aknelerde ve çıban gibi yaralarda pamukla sürülerek kullanılabilir. Gül hidrosolünü ya da yağını koklamanın sinirsel rahatlık sağlayan etkisinin yanı sıra hafızayı güçlendirici faydası da vardır. Baş ağrısına da fayda sağlar. Uyuz tedavisi uygulanırken akşamları tüm vücudu gül suyu püskürtülerek uyumak tedaviyi kolaylaştırmada yardımcı olur.
Özellikle gül suyunun anti-aging etkisi de bulunmaktadır. Sabahları şiş gözlerle uyanıyorsanız gül suyu ile ıslatılmış bir pamukla göz çevresine kompres uygulayabilirsiniz. Gül suyunun serinletici, ferahlatıcı etkisi de olduğundan özellikle yaz sıcaklarında buzdolabından çıkardığınız gül suyunun yüzünüzü, vücudunuzu püskürtebilirsiniz. Bu işlem ateşiniz çıktığında da yapılabilir. Gül suyunun anti-aging etkisi de vardır. Bu eşsiz doğal gül suyu özellikle yaşlılık karşıtı uygulamaların yanı sıra cilt lekelerinde kurtulma amaçlı da kullanılabiliyor. Gül suyunun en doğru uygulama şekli akşam saatleri uygun olur. Yatmadan önce temiz bir cilde püskürterek ya da pamukla sürülerek uygulanmasıdır. Bu arada gül suyu aynı gül yaprakları gibi kokar. Ona doğal bir parfüm olarak da kullanabilirsiniz. Gül suyunun içinde çok az miktarda bile olsa gül yağı da olduğu için gündüz sürüp güneşe çıkmamanızı tavsiye ederim. Benim size gül suyu, gülle ilgili özellikle bizim ülkemizde de yetişen, Isparta'daki yetişen gülümüzle ilgili cilt güzelliğinde fayda sağlayabilecek gül suyuyla ilgili aktarabileceğim bilgiler bu şekildedir. Kanala halen abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Beğeni butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Yeni konularda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.